Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzun konusu Erçil Hatun arkadaşlar. Erçil Hatun'umuzu tekrar almaya çalışacağız. Daha önce biliyorsunuz zaten 3 kere almıştık ve onu 4. kez kazanmaya çalışacağız. Bunun için de yeterince bir birikimim var arkadaşlar. Hemen onun öncesinde rakiplerimize bir göz atalım. Bugün etkinliğin 3. günü bu arada, son günü. Rakiplerimiz ilk başta şu VIP 5 bir arkadaşımız vardı. Sevmediğim bir birlikten bir arkadaş arkadaşlar. VIP 5 ve 121.000 skor yapmış arkadaşlar. İlk günde bu 116.000 falan basmıştı. Şu an bu 121.000 bastı. Daha fazla olduğunu sanmıyorum. Yani en fazla 20-30 bin daha vardır. İkinci sıradaki rakibe bakalım. VIP 8 arkadaşlar. Bu bizim sunucudan bir arkadaş. Bu da bugün bastı bunu. 75.000 yaptı. Ne kadar birikim olduğunu bilmiyorum. Bayağı oyuna para yatıran birisi. Üçüncü sıradaki arkadaş aslında bu ikinciydi. Bu da VIP 3 arkadaş. Diğer birlikteki bir arkadaş. Bunda yani VIP 3'te de 200 bine yakın bir birikim olmaz herhalde ya. 200 bin biriktirmemiştir bu da. Bence bu bütün varlığını basmıştır burada. Dördüncü sıradaki arkadaş da bizim arkadaşlardan bir arkadaş. Bizim sunucudan. Bu da 2-3 gün önce VIP 9 oldu arkadaşlar. O da 30 kaç bin? 32 bin skor yapmış. Biz de Erçil Hatun'u dördüncü kez almaya çalışacağız arkadaşlar. Bunun için yeterince bir birikimimiz var. Hemen birikimlerimize göz atalım öyleyse. Şöyle çanta kısmına geldiğimiz zaman şuraya bakalım. Şurada bir şey yok. Güç bölümüne basalım arkadaşlar. 619 tane cazibe sandığımız var. 457 tane cazibe paketi ve şu gümüş tokalar, işte altın tokalar, bunlardan yeterince var. Ama en çok güvendiğimiz item tabii ki de altın küpe sandığı arkadaşlar. 292 tane altın küpe sandığımız var. Bu çok müthiş bir cazibe verecek. Valla ben en son bir gün öncesinden hesaplamıştım. Benim hesapladığım kadarıyla 221 bin falan bir cazibemiz vardı arkadaşlar. Tabii şu an deniz etkinliği var. Onlarla birlikte çok güzel cazibeler kazanıyoruz. O etkinlikte de daha fazla olmuştur eminim. 4-5 bin daha fazla gelmiştir. Yani şu an en minimum diyebileceğimiz 225 bine yakın cazibemiz var arkadaşlar. Bence bu çok yeterli bir miktar. Bununla birlikte kazanabiliriz arkadaşlar. Ben şu an cazibemi basmak istiyorum. Aslında ilk gün basacaktım ama o arkadaşın ne yapmak istediğini ben ilk başta bir kararlaştıramadım. Onu izlemek istedim arkadaşlar. Sanırım gördüğüm kadarıyla arkadaşlar onun fazla bir birikimi yok. Dediğim gibi en fazla 20-30 bini daha vardır. Ve şu an birinci sırada VIP 5 bir arkadaş var. Geçen sefer çok ucuza gitti arkadaşlar. 115-120 bin mi tam olarak hatırlamıyorum. Sanırım 115 bin falan olmuştu arkadaşlar. 115-116 bine gitti. Geçen seferki etkinlik de işte şeydi, Nar Aşk etkinliğiydi. Ben onu çok rahat kazanabilirdim ama orada bir şey vermiyor arkadaşlar. Yani 100 bin cazibe basacağım ama karşılığında bana menekşe veriyor. Yani menekşe de zaten pek fazla puan getirmediği için açıkçası pek mantıklı bulmadım ve ben bunu deniz etkinliğinde kullanmak istedim. Zaten hatırlarsanız ki geçen sefer de deniz etkinliğinde kullandık ve oradan da güzel bir posta elde etmiştim arkadaşlar. Onu da şimdi kullanıyorum ve şu an büyük ihtimalle o etkinliği de kazanacağım arkadaşlar. Onu da sonuçlarını sizlerle paylaşırım.
Bu yüzden arkadaşlar bir ay süreyle ben şu an kullanmak istedim. Tabi rakiplerimiz de bunu galiba fırsat bilerek şu an görüyorsunuz ilk üçte güzel bir artış yapmışlar rakiplerimiz. Onlar da bugüne saklamışlar sanki. Ama ben ne olursa olsun kendime güveniyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 225 bine yakın cazibem var. Bence bu yeterli bir süre. Zaten 225 bin basan olmadı şu ana kadar. En fazla dediğim gibi 180 bin falan bir şey olmuştu. Eğer bu Erçil Hatun'umuzu da kazanırsak arkadaşlar 4. Erçil Hatun'umuzu almış olacağız ve 5.sine sadece bir tane kalacak arkadaşlar. Oradan da müthiş bir devlet gücü elde, müthiş bir vuruş gücü elde edebiliriz arkadaşlar. Öyleyse lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar hemen basmaya başlayalım bence. Daha fazla vakit kaybetmeyelim çünkü etkinliği oynamak istiyorum. Şu cazibeleri de toplamak istiyorum. Şurada cazibe şeyleri var. Nerede o? Cazibe ödülleri var. Ben tabi şunu da göstereyim. Ben 1509 tane cazibe bastım arkadaşlar. Çünkü etkinliği kaçırmak istemedim. Orada yatırım yapma şeyi vardı. Yatırım yaptım ben limanlara. 1500 cazibemi bastım. Geri kalanları da sizlerle şu an basacağız arkadaşlar. Öyleyse hep birlikte başlayalım bakalım. Evet, o zaman hareme gidelim arkadaşlar. Haremimize girelim, şöyle bir bakalım. Şu an basabileceğimiz bir Ilgaz Hatun var. Aslında onun cazibesi 100.000 için yeterli arkadaşlar. Ama yani basabilecek başka bir cariye yok. Yani şu an ben şeyi biriktiriyorum. Şu Osmanlı fedailerini biriktiriyorum. Onun da almama 3 ay var arkadaşlar. Yani minimum 2 ay. Ama ortalama tahminimce 3 ay sonra onu alacağım. Osmanlı fedaileri. Elvin Hatun olur, Aymir Hatun. Onu artık tam kararlaştıramadım ama onlardan birini alacağım arkadaşlar. Ama şu an onlardan biri olmadığı için bana en mantıklı şu an Ilgaz Hatun geliyor. Zaten biliyorsunuz ki Ilgaz Hatun'u Asya Hatun'la Amira Hatun'la uyumlamıştık arkadaşlar. Bu yüzden ona vereceğim herhangi bir cazibede onların da XP'leri artacak arkadaşlar. O yüzden ben şu an Ilgaz Hatun'a kullanacağım. Zaten çok fazla yüzüklerimiz yok arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Onun cazibesi 102.000'de şu an ve şöyle gördüğünüz gibi 1105 tane gümüş küpemiz var. 2371 tane altın küpe ve şu mavi broş. Bunlar da tamamen etkinlikten geldi arkadaşlar. 234 tane de ondan var. Öncelikle bence bunlardan başlayalım. Şunu da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunları biriktir bence. Hani o şu Elvin Hatun'u falan aldığın zaman ona da kullanabilirsin. Evet, bu da mantıklı. Çok mantıklı. Bunu da yapabilirim. Ama bence onu hemen biriktirebiliriz arkadaşlar ya. Hemen onu şey yapabiliriz. Bu şu an işimize yarayacak. Çünkü cariye tecrübelerinde falan fazla küre harcamadan güzel bir exp kasabiliriz. Bence bunları basalım ya. Çok da şey yapmayalım, düşünmeyelim bence. Öyleyse hemen gümüş küpelerden başlayalım arkadaşlar. 1105 tanemiz var. Bunu bastık. Daha sonrasında 2371 tane altın küpemiz var.
Ve 234 tane de mavi broşumuz var arkadaşlar. Şu an görüldüğü üzere 9696 cazibemiz oldu arkadaşlar. Hemen bir bakalım Ilgaz Hatun'umuzun XP ne kadar olmuş arkadaşlar. O bayağı artmış görüyorsunuz. Kaçtı bu ya? 153 milyon falandı. Yani 10.000 cazibeye yakın bir cazibe verdik. 183 milyon oldu arkadaşlar. Gayet müthiş artıyor. Zaten 100.000'den sonra devasa bir şekilde artıyor arkadaşlar. Her neyse bunları kullandık arkadaşlar. Başka kullanacak bir şey yok harem kısmında. Öyleyse güç bölümüne geçelim arkadaşlar. Şimdi buradan neyi kullanacağız, neyi basacağız? Şimdi öncelikle şu belirsiz olan itemleri kullanalım. Cazibe paketlerimiz var. Bunları hemen basalım arkadaşlar. 457 tane. Ortalama 30 gelecek buradan. Bakalım ne kadar cazibe elde edeceğiz. Hep birlikte görelim bakalım. 9696'da şu an 23.377 cazibemiz oldu arkadaşlar. Ha bu arada almadım açmadım bir cariye var mı bir bakayım. Ha, şu an yokmuş. 33 tane cariyemiz var arkadaşlar. Açmadığımız cariye yokmuş. Güzel. Evet bunu kullandım arkadaşlar. Şimdi sırada gümüş toka var. 1118 tane. Bunun da ortalaması 3.5 geliyor. Bunu da kullanalım. Bakalım ne kadar gelecek. Ha, bundan da bir 4000'e yakın bir şey geldi. Tamam. Bu ne? 433 tane altın tokamız var. Bunun da ortalaması 8 gelecek arkadaşlar. Ya bundan da 3200 civarı bir şey gelecek. Oo, sanki bayağı düşük mü geldi ya? 30.857. Aa, sanki düşük geldi bu ya. Ve elmas tokamız var arkadaşlar. Bu da bu etkinlikten birikti bayağı. Etkinlikten güzel geliyor arkadaşlar. Hem bu etkinlik hem de bir önceki etkinlik neydi? Şu taşları birleştirme etkinliği vardı ya. Şekerleri falan birleştirme. Şekerleme dükkanı mıydı neydi? Oradan müthiş samimiyet ve cazibe kazanıyorsunuz arkadaşlar. Oradan da bayağı bir item geldi. Her neyse bunu kullanalım. 200 tane olarak baz alırsak 15 ortalamayla olacak. 15.5 aslında da biz 15 diyelim. İşte ne kadar oluyor? 3000 cazibe mi oluyor? 3000 cazibe 33.000 falan olması lazım. 33.950 evet. 30 yaklaşık bir 3000 geldi. Evet bu doğru. Bundan bir tanemiz varmış arkadaşlar. Bunu hemen kullanalım. Bu çok önemli değil. 5 ile 10 arası verecekmiş. 7.5. Oo 10 geldi. <laughs> Maksimum geldi. Bu güzel ama keşke bir 10 tane olsaydı bundan. Bir tanemiz varmış arkadaşlar. Evet şimdi bunların hepsini kullandık arkadaşlar. Buradan başka bunlar ne? Samimiyet. Bu da samimiyet. Bu ne? Bu da samimiyet. Bu cazibe. Şimdi bu burada duruyoruz. Bunu kullanmayacağız şimdi. Her zaman dediğim gibi şu sandıklardan başlıyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü bunlardan 100 tane kullanabiliyoruz en fazla. Son dakikalara bıraktığımız zaman çok sıkıntı oluyor. Bundan direktmen istediğim kadarını basabiliyorum. 292 tane. O yüzden bundan başlayalım arkadaşlar. Bir 100 tane basalım şu an. 100 taneyi bastık ve kaç diyor? 34 bin. 16 bine yakın bir şey geldi. Güzel, güzel, güzel geldi. 50 bin cazibemiz oldu. Bir 100 tane daha basalım arkadaşlar. 67 bin. O baya kaç geliyor gerçi ya? 33 cariyemiz varsa yarısı 16.500. Evet, 16.500 geliyor arkadaşlar. Güzel.
Bunlardan kullanmaya başlayalım arkadaşlar. Hepsini kullanalım bunların. 83.000 cazibemiz oldu. Bir daha basalım. Ve 100.280 cazibemiz oldu arkadaşlar. Burada bir duralım bakalım. Şimdi burada pek çok arkadaş şurayı merak ediyordur. Acaba 5000'den sonra ne veriyor? Hangi itemleri veriyor? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Şu an 5000'e kadar hepiniz biliyorsunuz. Şunları toplayalım o zaman. Evet, 5000'i topladık arkadaşlar. 7000'de hiçbir şey yok. 7000'i bastık. 10.000'de 2 tane gaz yağı varmış. Büyük hayal kırıklığı. Evet, bunu da kullandık. <laughs> 20.000'de sadece bir tane balık tabağı varmış arkadaşlar. Tamam, hadi onu da kullandık. 30.000'de hiçbir şey yok arkadaşlar. Tamam. 50.000'de 2 tane gaz yağı var arkadaşlar. Müthiş müthiş, baya güzel ödüller. Ve 100.000'de de sadece 2 tane karides varmış arkadaşlar. Ne bu? Balık tabağı. Evet, bunu da kullandık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi her zamanki gibi 100.000'de bitiyor. Bu kadar arkadaşlar. 5000'i görebiliyordunuz en fazla. Balık tabağını merak ediyorsanız bir tane 20.000'de var. Diğeri de 100.000'de var. 2 tane. Toplamda 3 tane balık tabağı 60 enerji ediyor 3 tanesi. Yani değer mi sırf bunun için basmak? Kesinlikle değmez. Aslında bunun ödüllerini düşürmüşler arkadaşlar. Çünkü ben postaya baktığım zaman geçen seferki gibi basmıştım ya 150.000. Bunlardan 6 tane görmüştüm. Yani 2 2 2 diye görmüştüm. Bence bunların ödüllerini düşürmüşler arkadaşlar. Geçen seferinkine göre. Evet, 100.000 cazibemizi bastık arkadaşlar. Bakalım şu an ne oldu? İkinci sıradayız şu an. Tamam. Hemen Erçil Hatun kostümümüzü de giymişiz arkadaşlar. Şu an 100.280 cazibemiz var arkadaşlar. Şu an ne yapsak acaba? Yani 150.000 mi bassam, 170.000 mi bassam ya da şu an burada mı dursam bilmiyorum. Bence rakiplerimizi bir korkutalım arkadaşlar. Girecek varsa girmeyelim desin diyelim. Ve girmeyi düşünenler olursa da, bir cesaret alanlar olursa da girmesin. Hem onların birikimi yanmasın hem de bizi uğraştırmasın arkadaşlar. Çünkü Erçil Hatun'u gerçekten ben de kazanmayı çok istiyorum. Bu yüzden bence bir 170.000 basalım arkadaşlar. Evet, mantıklı olan bu. 170.000 basalım. Evet, envanter kısmına tekrar geldik arkadaşlar. 219 tane daha cazibe sandığımız vardı. Bunları tekrardan bir basalım. 100 tane daha bastık. Güzel. Bir 100 tane daha basalım arkadaşlar. 116.000 cazibemiz oldu. Şu an 133.000 cazibemiz oldu. Evet, geri kalan 19 tanesini de basalım. 136.415 cazibemiz oldu arkadaşlar. Şu an burada basılacak herhangi bir şey kalmadı. Evet, geriye sadece şunlar kaldı arkadaşlar. Yani sadece şunlar kaldı ama bunlar da müthiş cazibe veriyor arkadaşlar. Yani 300 tane olduğunu varsayarsak 300 çarpı 10 3000'den çarpı 33'ten desek 99.000 cazibe ediyor arkadaşlar burası.
Yani 100, direktmen burayı 100.000 cazibe olarak alabilirsiniz. Hani şu an buradan tek bir tuşla 100.000 cazibe basabilirim arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir şey. Evet, ne demiştik? Buradan kaç tane basacaktık? 170.000 basacaktık. O zaman şuradan bir 42 tane basalım. Şu iki sayısından kurtulalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar cazibe olacak. 136.000'deyiz şu an. Evet, tam 150.000 oldu arkadaşlar. Ama biz dediğimiz gibi bunu 150.000'de bırakmayacağız. Bu yüzden 170.000 yapacağız. Bir 30 tane daha basalım dedik. Ha, direktmen şey veriyor, 30 tanesi 10.000 veriyor. O zaman bir 30 tane daha basalım arkadaşlar. Bir 30 tane daha bastığımız zaman şu an 170.000 olması lazım. Evet, güzel. 170.075 cazibemiz oldu arkadaşlar. Gayet güzel. O zaman sıralamaya tekrar bakalım arkadaşlar. Şu an birinci sıradayız. Erçil Hatun kostümümüz var. 170.000 cazibe bastık ve ikinci sıradaki rakibimiz 121.000. Herhangi bir artış yapması durumunda eğer ki oyun takılmazsa, donmazsa, bir şey olmazsa sadece tek bir tuşla kaç tane sandığımız vardı? 190 tane mi kaldı? 190 sandığımızı tek bir tuşla basıp güzel bir cazibe alabiliriz arkadaşlar. Hemen onun da hesaplamasını yapalım. Şunu direktmen 200 olarak kabul edersek 2000 ediyor. 200 çarpı 10'dan 2000. 33 tane cariyemiz var. Yani kaç ediyor arkadaşlar? 66.000 cazibe ediyor arkadaşlar. Biz onu bir 65.000 diyelim. 170.000 de burada var arkadaşlar. Yani toplamda 235.000 mi cazibemiz var? Oo, etkinlikten baya gelmiş arkadaşlar. Yani ben etkinliğe girmeden önce 221.000 falan hesaplamıştım. Şu an 235.000 cazibemiz var. Bu gerçekten müthiş bir rakam. Evet, o zaman haremimize ben tekrardan bir göz atmak istiyorum. Cariyelerimizin durumu ne oldu? Şu an onları merak ediyorum. O Ilgaz Hatun'umuzun cazibesi 115.000 olmuş arkadaşlar. Hemen XP'ni merak ediyorum. 199 milyon olmuş arkadaşlar. Yani direktmen 200 milyon diyebiliriz buna. Gayet mükemmel. 200 milyon bu. 200 milyon Asya, 200 milyon Amira. Gayet güzel. Ve diğer carilerimizin de cazibesi artmış arkadaşlar. Bunda da güzel bir exp kasabiliriz. Evet, 170 binimizi bastık arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Herhangi bir gelişme olduğu zaman zaten sizlere aktaracağım. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Huawei App Gallery ailesinden tekrardan selamlar arkadaşlar. Sizlere daha önce de söylediğim gibi oyunu App Gallery üzerinden indirerek birçok kampanyadan faydalanabilirsiniz ve şu anda da mevcutta bir kampanya var arkadaşlar. Game of Sultans Nar Aşk özel kampanyası. Bu kampanyada harcama yaparak arkadaşlar orkide toplayabiliyorsunuz ve topladığınız orkidelerle de hediye paketleriyle de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları takas edebiliyorsunuz. Örneğin mesela 85 lira harcama yaptığınız zaman 100 orkide puanı kazanabilirsiniz ve bu diyelim ki bir tane daha aldığınız zaman 200 orkide puanıyla şu lalezarı alabiliyorsunuz arkadaşlar. 85 TL değerindeki hediye kodunu kazanabiliyorsunuz.
Ve bu ödüller arkadaşlar 1699 TL'ye kadar varıyor. 2600 orkide topladığınız zaman Cansere Hatun'da olduğu gibi 1699 TL değerinde bir hediye kodu kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken oyunu App Gallery üzerinden indirip oradan devam etmek arkadaşlar. Kampanyamız 18 Şubat'a kadar devam edecek arkadaşlar. Şu an gözüktüğü üzere 3 gün 18 saatimiz daha var. Bu fırsattan mutlaka siz de yararlanın. Oyunu App Gallery üzerinden indirin ve bu fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Ayrıca Discord kanalına da katılarak buradaki kampanya ve promosyonlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir gelişme olduğu zaman buradan takip edebiliyorsunuz. Diğer oyuncularla ve moderatörlerle de buradan iletişim halinde olabilirsiniz. Discord kanalına katılmak için de aşağıdaki vereceğim linkte tıklayarak siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Ve unutmayın ki Discord kanalında sürekli düzenli olarak çekilişler yapılıyor arkadaşlar. Siz de bu çekilişlere katılarak Huawei puan kazanabilirsiniz. Siz de oyunu App Gallery üzerinden indirin ve fırsatlardan yararlanın arkadaşlar. Herkese keyifli oyunlar dilerim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Etkinliğin bitimine 11 dakika kaldı gördüğünüz gibi. Ve şu an o 3. sıradaki rakip şu an 2. sıraya yükseldi ve ciddi bir artış yaptı arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. O yüzden bunun ne yapacağını bilmiyorum arkadaşlar. Ne kadar bir birikime sahip olduğunu da bilmiyorum. Bizim sunucudan ama düşman bir birlikten. Yani hatırladığım kadarıyla bu bir kere girmişti, ikinci olmuştu. Öyle hatırlıyorum ve ne kadar birikim olduğunu da bilmiyorum ya da yanlış hatırlıyorum. Öyle bir şey de olmamış olabilir. Bu yüzden arkadaşlar ben şu an çantaya gideceğim ve elimizde tek tük olan itemlerin her birini kullanacağız arkadaşlar. Yani ne bunlar? Diyelim ki şunu kullanalım. Şunu açtık, 3 tane geldi. Tamam. Şu an güç bölümüne geliyoruz. 8 tane cazibe sandığımız varmış. Tamam, bunların hepsini kullanalım arkadaşlar. Ki ileride bize zorluk çıkartmasın bunlar. Şunu da kullanalım, 2 taneyi. Başka ne var? 11 tane şu elmas tokadan varmış. Bunu da kullandık. Ve başka ne var burada kullanabileceğimiz? Bunlar samimiyetti. Evet, bu da samimiyet. Şu da samimiyet. Cazibe diyorum. Bu cazibe arkadaşlar. Şunu kullanabiliriz. 10 tane veriyormuş. Tamam, bunu kullan. Aslında bunları haremden de yapabiliriz. Başka bir şey kaldı mı buradan? Yok. Bunu direktmen haremden yapabiliriz arkadaşlar. Evet, hareme tekrar geldik. Şöyle 23 tane küpemiz varmış. Çok bir şey yok ama işte 2000 falan bir şey verir herhalde. O kadar bir şey verdi zaten. Tamam, güzel. Şimdi 171.934 olduk arkadaşlar. Evet. Buradan ne kadar yapalım? Bir 180.000 yapalım ya. Şimdi bundan bir 10 tane kullanalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar verecek bundan. 175.000 oldu. Tamam, bir 10 tane daha kullanalım arkadaşlar. 178.000 oldu.
179.000 oldu. Hadi bir tane daha kullanalım. Tamamdır. Evet, 180.000 oldu arkadaşlar ve elimizde bunlardan 165 tane kaldı. Hemen bunun hesaplamasını yapalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar cazibemiz kaldı elimizde. Evet, 165 çarpı her biri 10 tane veriyor. 33 tane cariyemiz var. 54.450 veriyor arkadaşlar. Ve toplamda da 180.000 bastık. Evet, 180.000 cazibe basmıştık. Toplamda 234.450, hatta tam küsuratını da söyleyeyim. 180.184, yani çok fazla önemli değil ama şöyle yazalım diyelim. 234.634 cazibe basabiliriz arkadaşlar. Şu 165 tane sandığı kullandığımız zaman ne kadar gelecekti? 54.450 cazibe artışı daha yapabiliriz. Umarım bu bizim için yeter. Çünkü 234.000 cazibe gerçekten ciddi bir rakam. Şu ana kadar bunu yapan olmamıştı bizim bölgede. Bakalım etkinliğin bitimine de az kaldı zaten. Ne kadar kaldı? 8 dakika kalmış arkadaşlar. Şu an 180.184 skordayız. Arkadaşta bir artış var mı? Şu an herhangi bir artış yok arkadaşlar. Bakalım biraz bekleyelim. Evet, şu an etkinliğin bitimine 2,5 dakika kaldı arkadaşlar. Hemen tekrardan bir skor tablosuna göz atalım. Arkadaşta herhangi bir artış yok. Bakalım son 1 dakikaya girdiğimiz zaman bir artış yapacak mı? 2 dakika 21 saniyeye girdik arkadaşlar. Bunda birikim vardır bence ya. Bu ikincilik için girmiş olamaz yani. Bu kadar 153.000 basıp ikincilik için girmek mantıksız yani. Büyük ihtimalle bunda birikim vardır arkadaşlar. Ve düşman birlikten olduğu için de arkadaşlar sağ olsun bizleri çok seviyorlar. Bu yüzden bizlere sürpriz yapmak istediler herhalde. Evet, 1 dakika 45 saniyeye girdik arkadaşlar ve heyecan gitgide artmaya başlıyor. Umarım inşallah oyun donmaz son dakikalarda. Bak öyle kaybedersem var ya gerçekten çok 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 üzülürüm yani bu şekilde. İnşallah oyun son dakikada donmaz. Yani bu şekilde kaybetmek istemiyorum. Evet, son 1 dakika 20 saniyeye girdik arkadaşlar. Ben diyorum ki 1 dakikadan sonra biraz basalım. Bir 20.000 daha arttıralım. 20.000 arttırmak için de 66 tane sandıktan kullanmamız gerekiyor. 66 tane. Kaç tane vardı işte şu an bilmiyorum. <laughs> Heyecanlıyım biraz arkadaşlar. 165 tane mi kalmıştı? Kaç tane kaldı bilmiyorum. Evet, son 1 dakikaya girmek üzereyiz ve girdik sayılır arkadaşlar. Evet, şu an artışlar yapılırsa şu an yapılır artık. Şu an herhangi bir değişiklik var mı? Herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Ve bence biz 20 tane daha basalım. Yani 20 tane diyorum. 200.000 yapalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, 65 tanesini kullanalım arkadaşlar. Hatta 66 tane kullanalım. Hadi 67 tane olsun.
Evet, 202.000 cazibe yaptık arkadaşlar. Şu an birinci sıradayız ve 30 saniye kaldı. Evet, 20 saniyeye giriyoruz. Şu an herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Yaklaşık ne kadar? Bir 50 bine yakın bir skor var. Evet, tam 50 bin hatta. Evet, 17 saniyeye giriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik var mı? Herhangi bir değişiklik yok. 10 saniye girdik. Yine bir değişiklik yok. Şu an tekrar giriyoruz, bakıyoruz. Yine bir değişiklik yok. Evet, şu an girdik. Zaten artık yapacak bir şey yok. Ve bitti. Evet, kazandık arkadaşlar. 4. Erçil Hatun'umuzu da kazandık. Hayırlı uğurlu olsun. Valla biraz fazla panik yapmışım ya. 202.000 cazibe bastık o kadar. Biraz fazla abandık. Evet, yapacak bir şey yok. Bakalım gerçekten kazandık mı ya? <laughs> Evet, kazanmışız arkadaşlar. 50.000 farkla kazandık. Yani bu arkadaş ne yaptı? Amacı neydi? Galiba o yarım kalan işini tamamlamak istedi de. Ya 150.000 çok fazla ya. Yani geçen sefer gireydin kazanaydın o zaman. 112.000 kaçta? 118.000'de falan gitti yani. O zaman girip de kazanabilirdin yani. Ne gerek vardı ki şimdi böyle macera aramaya. Evet arkadaşlar, 202.294 skorla 4. Erçil Hatun'umuzu kazandık. Evet, biraz fazla oldu. Açıkçası ben 150.000 civarında planlamıştım. 150.000'le kazanırız diye tahmin ediyordum. Ama biraz fazla bastık. Elimizde bir yaklaşık 35.000 bir birikimimiz kaldı arkadaşlar. Beşincisine son bir tane kaldı arkadaşlar. Beşincisini de almaya çalışacağız. Onu da tahmin ediyorum ki 2 ay içerisinde toplayıp alabiliriz arkadaşlar. 2 ay içerisinde çok rahat 200.000 cazibeyi toplayıp alabilirim arkadaşlar. Evet, o zaman videoyu kapatalım arkadaşlar. Nurettin Han arkadaşımız, bir takipçimiz bize bir gül göndermiş arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz ona. Evet arkadaşlar, 4. Erçil Hatun'umuzu aldık. Mutluyuz. Güzel. Evimize dönebiliriz. Keyifli bir şekilde. Ha, bu arada şunu da göstereyim arkadaşlar. Deniz serüveninde ben oynuyorum şu an. Ben bunda iyi oynadım ve şöyle göstereyim. Bunda da kazanabilirim arkadaşlar. Şu an 85. sıralamada olduğuma bakmayın. Şurada girdiğiniz zaman zaten gümrük dairesinde en çok yatırımı yapan ben olduğunu göreceksiniz zaten arkadaşlar. 3.8 milyonluk bir yatırım yapmışım. Zaten biliyorsunuz ki bunun %80'ini geri alacağız. Yani yaklaşık bir 3.1 milyonunu geri alıp birinci olabiliriz arkadaşlar. Eğer burada birinci olursam bununla ilgili de bir video çekmemi istiyorsanız size çekebiliriz arkadaşlar. Nasıl oynanması gerektiğini bunu yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim eğer isterseniz. Her neyse arkadaşlar, videoyu sonlandıralım dilerseniz. Bu arada arkadaşlar, deniz serüveni etkinliğinin sonuçları da açıklandı ve birinci olduk orada da. Size söylemiştim zaten burada büyük ihtimalle birinci olacağım diye. Şöyle 3,5 milyonluk bir skor yaptım arkadaşlar. En yakın rakibime bir 2,5 milyonluk bir fark attım.
Ve ciddi bir satın alma bile yapmadım. Yani şöyle söyleyeyim, toplamda 2000 VIP puanlık bir satın alma yaptım. Şu kompartımanı bile açmadım. Ek bir tane kompartıman var ya, onu bile almaya gerek yok yani bunu oynamak için. Ödülleri toplayalım şöyle. Buradan ikinci olduk birlik olarak. Güzel. 105 tane amira parçası aldık ve şu maymunu da alalım artık. Gerçekten güzel bir maymuna benziyor. Başlıklı maymun. Şunu da toplayalım bakalım. Evet, bunu da topladık. Tamam. Maymunumuzu aldık. Vay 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 vay. Şey gibi değil mi ya? Karayip Korsanları'ndaki bir tane maymun vardı, ona benziyor ya. Adını unuttum onu. Adam ne hareket çekti öyle ya. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, bunu nasıl yaptığımı merak ediyorsanız, bununla ilgili bir video istiyorsanız bunun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Nasıl oynanması gerektiği hakkında bir video çekebilirim. Tabi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bizim için güzel bir gece oldu arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli akşamlar dilerim arkadaşlar.